Türkiye'de feminist hareket deyince akla ilk o gelir. Şirin Tekeli. Feminist, aktivist, çevirmen, akademisyen ve yazar. Feminizmle yurt dışında aldığı eğitim sırasında akademik olarak tanıştı. Kadın hareketlerini akademik çalışmalarına da konu edinen Tekeli, feminizmin sadece teorisini değil, aktivistliğini de yaptı. Bilimle aktiviteyi birleştirdi. O, Türkiye'deki kadın mücadelesini yeni bir boyuta taşıdı. Şirin Tekeli bin dokuz yüz kırk dörtte Ankara'da felsefeci ve öğretmen anne babanın tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Yunus Kazım Köni döneminin önemli bürokratlarındandı ve İlköğretim Genel Müdürlüğü de yapmıştı. Beş Harfliler internet sitesinin Tekeli ile yaptığı röportajda Tekeli hayatı boyunca anarşizan, demokrat olduğunu, bunun temelinin de çocukluğundaki ev ortamından kaynaklandığını söyledi. Çünkü agnostik bir anne, ateist bir baba ve namazında niyazında orucunu tutan bir babaanneyle demokrasinin, hoşgörünün ve saygının hakim olduğu bir evde büyümüştü. Tekeli, Ankara Kız Lisesi'nden mezun olduktan sonra öğrenimine yurt dışında devam etti. bin dokuz yüz altmış bir altmış üç yılları arasında Paris'te Fransızca öğrendi. Hukuk fakültesine başladı ama tamamlamadan İsviçre'de Lozan Üniversitesi'ne geçti. Siyaset bilimi ana bilim dalında öğrenim gördü. O dönemlerde siyasette ve akademide neredeyse kadının adı yoktu. Sınırlar zorlansa da günümüzde de pek değiştiğini söyleyemeyiz. Hatta dünyanın birçok ülkesinde de durum benzer. Tekeli bin dokuz yüz altmış yedi Türkiye'sinde akademisyenliğe başladı. İstanbul Üniversitesi'nin İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi kürsüsündeki ilk kadın asistan oldu. Bu dönemde öğrencilik yıllarından tanıdığı Ahmet Tekeli ile evlendi. bin dokuz yüz altmış sekiz seksen bir yılları arasında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptı. Akademisyenlik yaptığı sırada kadınlar tavla oynar mı oynamaz mı tartışması da yürüttü. Kışın pantolon giydiği için alay konusu da oldu. Doçentlik tezinin konusu üzerine de tartışmalar yaşandı. Çünkü o kadının siyasete katılımını akademik düzeyde incelemek istiyordu. Ama etrafındakiler buna hiç de alışık değildi. Bütün itirazlara rağmen o inatla doçentlik tezini kadınların siyasete katılımı üzerine yaptı.
Karşılaştırmalı olarak araştırdığı bu tezi bin dokuz yüz seksen ikide Kadınlar ve Siyasal Toplumsal Hayat ismiyle Birikim Yayınları tarafından basıldı. Kendi deyimiyle mahcup feminist olduğu bir dönemde yazdığı kitap çok okundu. Ancak bağnaz, feodal, erkek egemen sol ve Müslüman ideolojilerin etkisinde olan bir Türkiye'de kendini var etmek kolay değildi. Üstüne bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrasında üniversiteleri tek elde denetlemek için oluşturulan Yüksek Öğretim Kurumu yani YÖK kuruldu. bin dokuz yüz seksen birde YÖK'ün yürürlüğe girmesi üzerine üniversiteden istifa etti. Çünkü YÖK'ün sosyal bilimlerde düşünce ve araştırma özgürlüğünü budadığını, tamamen ordu benzeri bir dikey örgüt yapısı kurduğunu, bilim yapmak yerine resmi ideolojiyi öğretmek amacı güttüğünü, öğretim üyeleri ve öğrencileri siyasetten uzaklaştırdığını düşünüyordu. Bu durumu, yani üniversiteden istifasını açıklarken şöyle dedi. Akademide edindiğim on üç yıllık deneyim benim için YÖK yasası çıktığında üniversiteden istifa etmek için yeterli bilgiyi sağlamıştı. YÖK gitmedi, Tekeli de bir daha üniversiteye dönmedi. Tekeli bu adımı ciddi bir özgürleşme ve feministleşme adımı olarak tanımladı. Feminizmden çok şey öğrendim ve öğrendiklerimi genç kuşak kadınlara akademi dışında aktarmaya çalıştım diyen Tekeli hiç boş durmadı. Ömrü boyunca feminist hareketin içinde yer aldı. Üniversiteden ayrıldıktan sonra yazar, redaktör ve çevirmen olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Medeni Kanun değişikliği için dilekçe kampanyasını başlattı. bin dokuz yüz seksen yedideki aile içi şiddete karşı yürüyüş ve kariyer şenliği ile başlayan, bin dokuz yüz seksen dokuzda Mor İğne kampanyasıyla devam eden genç kadınların, taşralı kadınların, Kürt kadınların katılımlarıyla gerçek anlamda toplumsal bir harekete dönüşen aktivitelerin hem içinde hem de başında yer aldı. Birçok sivil toplum oluşumunda da yer aldı. Hangileri mi? İnsan Hakları Derneği, İstanbul Mor Çatı Kadın Sığınağı, Türkiye Helsinki Yurttaşlar Derneği, Kadın Adayları Destekleme Derneği yani kısaca bildiğimiz KADER, Ana Kültür Kooperatifi ve Winpeace Türk ve Yunan Kadınları Barış Girişimi. Tezlerimi yazarken benim de çok sayıda kaynağa ulaşmamı sağlayan Kadın Eserleri Kütüphanesi ve Bilgi Merkezi Vakfı'nın kuruluş çalışmalarını bin dokuz yüz seksen dokuzda başlattı. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar da kütüphanede gönüllü olarak çalıştı.
Kadınlar İçin adlı makaleler derlemesini ve Kadın Bakış Açısından Türkiye'de Kadınlar adlı kitabı yazdı. Kadınlarla ilgili Eşitlik Politikaları adlı kitabı ise Meryem Koray ile birlikte yazdı. Bazı kitapları Almanca ve İngilizceye de çevrildi ve basıldı. Üniversiteden ayrıldıktan sonra yazdığı kitapların dışında Fransızca ve İngilizceden çeviriler yaptı. Aralarında Feminizm, Biri Ötekidir, Cezayir'de Kadın Olmak, Harem ve Kuzenler gibi yirmi beş kitap çevirdi. Fransa'da akademik, kültürel çevreler ve eğitim alanında çalışanlara verilen bir nişan olan Akademik Palmiye Nişanı aldı. Şirin Tekeli'nin yayınlanan son kitabı ise Feminizmi Düşünmek. Tekeli bu kitapta yazma amacını şöyle dile getirmişti. Neredeyse kırk yıllık bir döneme tanıklık etmek istedim. Tarihe meraklı genç okurların ilgisini çekebilir diye düşünüyorum. Bu umutla hepinize eleştirel gözle okumalar yapmanızı öneriyor. Kadınların kaderini değiştirmekte bana göre tek güç olan feminizmle dostça bir ilişki kuracağınızı umuyorum. Basılı kitaplarının yanı sıra yazdığı köşe yazılarının, erkek gazetecilerin feminizme saldırılarına karşı yazdığı mektupların, verdiği röportajların her biri ders notları değerinde. Hayatına dair anıları ise hem gülümseten, hem düşündüren, hem de güçlendiren nitelikte. Henüz okumadıysanız okuyun derim. Şirin Tekeli hayatının son on iki yılını Bodrum'da kendi deyimiyle kamu hayatından çekilmiş olarak yaşadı. on yedi Haziran iki bin on yedi tarihinde yine Bodrum'da yaşamını yitirdi. Beyin tümörü nedeniyle yetmiş üç yaşında hayata veda etti. Ölmeden önce bedenini bilimsel araştırmalarda kullanılması için Cerrahpaşa Tıp Fakültesine bağışladı. Bundan dolayı cenaze töreni düzenlenmedi ancak naaşı kadınların omuzlarında alkışlar ve zılgıtlar eşliğinde hastaneye götürüldü. Sabancı Üniversitesi Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Merkezi, toplumsal cinsiyet odaklı araştırmalar yapan doktora öğrencilerine Şirin Tekeli adına araştırma ödülü veriyor. Türkiye'deki ikinci dalga kadın hareketinin öncülerinden olan Tekeli, kadın odaklı düşünen, feminizm terminolojisini Türkçe'de oluşturanların başında geliyor. Kadın mücadelesine bilimsel ve akademik olarak önemli katkılar sunan Şirin Tekeli, aynı zamanda bunun aktivistliğini de en güçlü yapan kadınlardan oldu. Sözleri ve kitaplarıyla hala Türkiye'deki feminist mücadeleye ışık tutuyor, tutmaya da devam edecek.
Son olarak Tekeli'nin mesajıyla bitirmek isterim. Dünyanın en kısa sürede feminizmle dostça bir ilişki kurması umuduyla.